Beşinci Bölüm. Yüce Gönüllü İnsanlar. Her 5 yılda bir kutlanan büyük bayram günleri geldi çattı. 5 yılın sonunda en yüce gönüllü eylemi yapmış olan yurttaşları törenle ilan etmek Babil'de adetti. Devlet büyükleriyle rahipler yargıçtılar. Kentteki hizmetlerin yürütülmesi görevini üstlenmiş baş satrap, kendi yönetimi sırasında meydana gelmiş en güzel eylemler hakkında bilgi verirdi. Oya başvurulur, kral hükmünü bildirirdi. Bu törene dünyanın dört bir yanından insanlar gelirdi. Kazanan monarkın elinden değerli taşlarla süslü altın bir kupa alırdı ve kral ona şöyle derdi: "Bu yüce gönüllülük ödülünü alın. Tanrılar bana, sana benzeyen birçok uyruk versin." Bu unutulmaz gün geldiğinde, şan ve şöhretin atların çevikliğiyle veya bedenin gücüyle değil de ancak erdemle kazanıldığı bu oyunlara gelen tüm ulusların elçileriyle, devlet büyükleriyle ve rahiplerle çevrili kral tahtında göründü. Baş satrap, bu paha biçilmez ödülü kazanmayı hak edecek olanların yaptıkları işleri yüksek sesle bir bir anlattı. Zadig'in Hasut'a bütün servetini geri vermekle gösterdiği ruh yüceliğinden hiç söz etmedi. Bu, ödülü kazanmayı hak edecek bir eylem değildi. Baş satrap, ilk önce sorumlu bile olmadığı bir yanılgı ile önemli bir davayı kaybettirdiği bir yurttaşa, kaybettiği mal varlığına eşit değerde olan kendi mal varlığını vermiş olan yargıcı sundu. Sonra çılgınca aşık olduğu ve evlenmek üzere olduğu kızı, kızın aşkından ölmek üzere olan yakın bir arkadaşına bırakmış ve hatta kızın çeyiz masrafını karşılamış olan bir genci ortaya çıkardı. Daha sonra Hirkaniya Savaşı'nda büyük bir gönül yüceliği örneği vermiş bir askeri ileri sürdü. Düşman askerleri sevgilisini kaçırmaya çalışıyorlardı, o da onlara karşı sevgilisini savunuyordu. Daha başka Hirkaniya askerlerinin birkaç adım ileride annesini kaçırmakta olduklarını söylediler. Ağlayarak sevgilisini bırakıp annesini kurtarmaya koşmuş, daha sonra sevdiğine geri döndüğünde onu can çekişirken bulmuştu. Kendini öldürmek istemiş. Annesi, ondan başka yardımına koşacak kimsesi olmadığını söyleyince hayata katlanmak yürekliliğini göstermişti. Yargıçların eğilimi askerden yanaydı. Kral sözü aldı ve dedi ki, "Bunun yaptığı da, ötekilerin yaptıkları da güzel şeyler ama beni hiç şaşırtmadılar. Dün Zadig beni şaşırtan bir şey yaptı. Vezirim ve gözdem Korep birkaç gündür gözümden düşmüştü. Ondan şiddetle yakınıyordum. Bütün nedimlerim çok yumuşak davrandığımı söyleyip Koreb'i yerden yere vuruyorlardı. Bu konuda ne düşündüğünü Zadig'e sordum, onu savunma cesaretini gösterdi. İtiraf ediyorum ki bir hatayı bütün mal varlığıyla ödeyenlerin, sevgilisinden vazgeçenlerin, bir anneyi sevdiğine tercih edenlerin örneklerini tarihte okudum. Ama hiçbir nedimin hükümdarının kızdığı, gözden düşmüş bir vezirin lehinde konuştuğunu okumadım.
Yüce gönüllü eylemleri anlatılanların her birine 20'şer bin altın veriyorum ama kupayı Zadig'e veriyorum. Efendim dedi Zadig, kupayı yalnızca siz majesteleri hak ediyorsunuz. En duyulmamış eylemi yapan sizsiniz. Duygularınıza ters düşen şeyler söyleyen kölenize, kral olduğunuz halde hiç kızmadınız. Kralı da, Zadig'i de herkes takdir etti. Mal varlığını veren yargıç, sevgilisini dostuna bırakan aşık, annesinin kurtuluşunu sevdiğinin kurtuluşuna yeğleyen asker monarkın hediyelerini aldılar, adlarını Yüce Gönüllüler kitabına yazdırdılar. Zadig kupanın sahibi oldu. Kral, uzun süre koruyamayacağı iyi hükümdar namını kazandı. O gün, yasada belirtilenden daha uzun süren bir bayramla kutlandı. Anısını Asya hala saklamaktadır. Zadig, sonunda mutlu oldum diyordu. Ama aldanıyordu.